Bitli olmak iyidir. Ne demek yani bitli olmak iyidir? Bir atasözümüz der ki pire itte bit yiğitte bulunur derler. Yani bitli olmak yiğit olmak gibi bir şey demek ki. Atasözümüz böyle diyor. Neden? Çünkü eskiden insanlar sağlıklıysa bedenlerinde bit yaşıyordu. Bit hayatın bir parçasıydı. Bizim çocukluğumuzda da mesela annelerimiz başımızdan bit ayıtlamışlardı. Ya da okulda birinde bit olduğunda sınıfta diğer öğrencilere de geçiyordu. İşte bir bit temizliği falan yapılıyordu. İnsanların hayatında var olan bir şeydi. Ama şöyle bir gerçek vardı. İnsan sağlıklıysa bedeninde bit yaşar. O yüzden atasözümüz diyor ki pire itte bit yiğitte bulunur derler. Bitliyseniz yiğitseniz demektir. Şimdi bununla ilgili bir örnek anlatacağım. Kanuni Sultan Süleyman kızını evlendirmek için damat adayı arıyor. Diyorlar ki Diyarbakır valisi Rüstem Paşa damat olabilir. Damat olarak Rüstem Paşa'yı düşünüyorlar. Her şey güzel. Ama bir söylenti çıkıyor. Rüstem Paşa'nın bulaşıcı hastalığı var diyorlar. Hayda, nasıl olur? Hemen bir ajan gönderelim, gitsin paşayı araştırsın çaktırmadan. Ajan gidiyor geliyor ve verdiği raporda diyor ki Rüstem Paşa bitlidir diyorlar. Paşa'da bit var. Aa, demek ki sağlıklı. O zaman saraya damat olabilir. Demek ki saraya damat olmak istiyorsanız bitinizin olması lazım.